Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Bu nereden çıktı ya? Heh. Allah bu YouTube'a alışmak ne kadar zor bir şey ya. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Şöyle bir paylaşım yapın abi. Şu YouTube kanalımızı bir millet bir görsün, bir izlesin. Vallahi bin yetmiş tane abonemiz var. Coşkun Aydın, aleykümselam abi, hoş geldin, sefalar getirdin. Vallahi ben bile utanıyorum abi kendimden. Şu YouTube kanalını bana açtırdınız. Paylaşım yap diyoruz. Yani izleyicimiz de çok az YouTube'da. Tabii ki bu gelişmesi lazım da. Siz yine de bir paylaşım yapın abi. Paylaşımı patlatın YouTube'dan. Facebook'a da yazdım hani YouTube'dayım, canlı yayındayım diye. Ya aslında YouTube bizlik bir şey değil de işte biz de dedik. Eren hoş geldin Eren. Hoş geldin kardeşim. Dedik YouTube'a canlı yayınlara başlayalım artık arkadaşlar, yani çoğalalım. Vallahi şükür kardeşim işte uğraşıyorum. Hazır kuşlarla uğraşıyorum. Aleykümselam Bozkurt, hoş geldin. Vallahi bu saatten sonra ne bileyim. Vallahi şükürler olsun kardeşim. İşte daha görüşmeyeli böyleyiz yani. Ee, hayat devam ediyor. Dedik bir YouTube'dan bir canlı yayın yapalım. Hem dedik arkadaşlarımıza bir selam verelim. Bir kardeşlerimize bir hal hatır soralım. Evet arkadaşlar, yani YouTube kanalımıza geçtik de artık şöyle kalpler, malpler, beğeniler, meğenileri görelim yani. Bunun ekran niye kararıyor? Biz vallahi bu YouTube'a alışana kadar herhalde sene iki bin yirmi bir olur abi. YouTube bizi yoracak gibi geliyor ama ben fazla sıcak bakmıyorum YouTube'a. Ama biz bulunduğumuz zaman paylaşım yapın abi YouTube'dan. Bak bu sağ tarafta üç tane nokta var. Orada paylaş butonu var. üç, üç tane nokta var. Sağ tarafta paylaş butonu var. Oradan paylaşım yapabiliyorsunuz. Ben onu öğrendim. Bugün öğrendim. İşte her gün bir tarafları kurcalaya kurcalaya öğreniyoruz arkadaşlar. Yani.
Vallahi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, YouTube kanalımda e, şunu söyleyeyim. Paylaşımınızı yapın. En azından bu kuşçu camiası kardeşlerimiz Allah'ın selamını alır. Ya şimdi biz bazıları gibi e, çok şirin bir şey söyleyemiyoruz. Yani nasıl diyeyim? İşte hoş geldin canım, balım, tatlım, bir tanem. Hani bu kelimeleri gerçekten söyleyemiyoruz. Eyvallah, sağ olasın. Şimdi elimizden geldiği kadarla e, sizlere aleykümselam. O Antalya'nın güzeli. Hoş geldin. Bak mesela e, tanıdığım insanlara bunları söyleyebiliyorum ama hani tanımadığım insanlara da işte bazı canlı yayıncılar hani abi mesela hani konuşma diksiyonun şimdi çok farklıdır. E, paylaşımı yapın abi, bak beş kişiyiz, paylaşım yapın. Biz bu canlı yayında beş kişiyken yüz kişiyi de görürüz. Ama e, gerçekten yani şöyle düşünüyorum. E, kesinlikle yanlış bir şey düşünmüyorum. Bundan sonra canlı yayın akşamları sohbet açacağım arkadaşlar. İşte atıyorum canlı yayınıma kaç kişi girdi? Atıyorum otuz kişi girdi. Yani şu anda mesela diyelim ki otuz kişi oldu. Yani bir tane kuş. İki tane değil bak. Kesinlikle iki tane değil. Bir tane. Dişi ya da erkek. Onu kutunun içine koyacağım abi. Bir tane güzel bir sürpriz kutu yapak biliyor musun? Hem millet de se- sebeplenmiş olur. Bana hediye kuş gönderiyorlar ya. Bu geliyor ya Sincan'dan hediye kuş. Ondan bir tanesini bu buradaki kardeşlerim bizi canlı yayını paylaşırsa iyidir. Ne yazmış ya? Yenge kolay gelsin. Gelirken gelirken beyazlardan çantaya koy getir. Bizim oğlan unutur. <laughs> Ha, ya. Kardeşim yengeni sağ salim Antalya'ya tatile göndereyim de. Yani beraber gidelim de geri kalan önemi yok. Ben sana söz dedim, beyazlardan vereceğim. Sıkıntı yok kardeşim. Başım gözüm üstüne her zaman. Ya şimdi YouTube kanalımda
Beyaz kuşlar zaten benim kuşlar. Nasıl verebilirim?
eyvallah Co- Coşkun Aydın. Abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gerçekten güzel bir insansın. Ee, yani bizi canlı yayınlarda gerçekten terk etmiyorsun. Bizlere destek oluyorsun. Yani gerçekten bu YouTube kanalında yani bu saatten sonra şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. E, tabii ki karar sizin kararınız. E, ben her şekilde saygı duyarım. Sevgi gösteririm.
Kahve içiyor musun?
He?
Kahve içiyor musun?
Kahve içiyorum. Ee, şunu söyleyeyim. yedi kişiyiz. Hoş geldiniz bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz e, bizim için değerlisiniz. Arkadaşlar misal şu anda canlı yayınımda mesela diyelim ki otuz kişi. Ben figürümü düşüneyim. Sizler de abi gerçekten güzel olur. Hani sizler bize bir tavsiye verin ki şu YouTube kanalımızı biraz yükseltelim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi şunu yapabilirim. Hediye kuş verebilirim. Her canlı yayınımda beni izleyip hediye kuş verebilirim. Samet Kartal hoş geldin kardeşim. Ee, paylaşımı yapın. Beğenmeyi unutmayın. Kalp atmayı unutmayın.
YouTube'da şöyle bir şey yapalım istiyorsanız. Ee, ben işte her canlı yayında e, işte otuz kişiyiz misal. Bir lafımızı bitiremedik, hep otuz kişide takılı kaldık. otuz kişiyiz. Birden otuza kadar bir numara söyleyin. Mesela işte kimisi yirmi dokuz, kimisi yirmi sekiz ama biz bunu deftere yazalım arkadaşlar. İşte kim? İşte Mehmet Baş on yedi. İşte atıyorum Hasan on iki. Atıyorum İsmail on dört. Birden otuza kadar bir numara seçelim. Tamam mı? Bir de kaç kişi katıldıysa ama. Yani otuz kişiden aşağı yapmayacağım. Ya birden otuza kadar olsun. Anlatabiliyor muyum? Yani kaç kişi? Mesela elli kişi katıldı, elliye kadar yazın. yüz kişi katıldı, yüz kişiye kadar yazın. Yani bu canlı yayınımızı artık bu şekilde şenlendirirsek sizler için daha iyi. Samet uğraşma, elli bir kişi, tamam seni elli bire yazdım ben. <laughs> Şunu söyleyeyim. Ee, güzel kardeşim, gecen güzel olsun. Ee, şunu söyleyeyim. İşte otuz kişi mi katıldı? otuz kişiden seçelim. İşte yazalım. Kime çıktı? Hasan'a çıktı. Abi kuş nereye gidecek? Hasan kardeşim nereye gidecek? Sana gidecek. Yani bu saatten sonra canlı yayınlarda e, bunu yapmak istiyorum. Vallahi kardeşim saçları kestirdim. Birazcık şey ışık vurduğundan dolayı biraz kel görünüyorum ama fazla da kel değilim. E, diplerden çıkmaya <laughs> başladı. Ufak tefek çıkmaya başladı. Ee, yani şey vuruyor, lamba vuruyor. Bak şöyle durduğum zaman saçlarım filan tabii ki önleri biraz döküldü ama biraz kestim.
Kel. Kabullen. Kelsin.
Ne dedim yakışıklı olayım biliyor musun? Yengeniz bakmıyor yoksa. <laughs> Yoksa yengeniz vallahi bakmıyor.
Bir ay boyunca yabancı bir adamla evde kaldım.
Esmer güzeliyim.
Kel kel dolandım.
Ondan sonracıma yani böyle yapalım. Sizin düşünceniz ne olur?
Benim sigaramı niye içiyorsun?
Sizin vallahi arkadaşlar kusura bakmayın gribim. Abi de böyle boğazıma kadar gribim yani. Kusura bakmayın, özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Coşkun abi nerede? Sıkıntı yok Cansı. O önemli. Abi yemin ediyorum o önemli alan cansın. Sana bilen bilir cansın. Teşekkür ettim abi. Allah razı olsun. Türkiye'nin kalbinin attığı yer. Welcome to cehennem. Biz bunu zaten biliyoruz. Samet'im hiç sorma. Yani tabii ki canlı yayını işte ya Samet'im biliyorsun birazcık sorunlarımız oldu. Yani strese girdik. Sigarayı içiyoruz, içmiyoruz değil ama elimizden geldiği kadarıyla bırakmaya da çalışıyoruz. Hani azaltmaya da çalışıyoruz ama bu aralar gerçekten çok çoğalttım. Birazcık stres yaptım biliyorsunuz. Ee, Hem bahçe hem teras hem şimdi mesela teras yeniden tadilata girdi. Yeniden temizlik başladı. Çünkü yollar açıldı. Artık İstanbul'dan, İzmir'den misafirlerimiz var. Misafirlerimiz gelecek. Onları ağırlamamız lazım. Merhaba güzel yürekli kardeşim. İmkanım oldukça izliyorum. Türk yazılı şapkanı gördüm. Abone oldum. Bundan böyle takip edeceğim. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Ee, ne yazmış? Bir daha okumak istiyorum. Merhaba güzel yürekli kardeşim. İmkanım oldukça izliyorum. Türk yazılı şapkanı gördüm. Türk yazılı şapkam var mı benim ya?
Siyah bir şapkam var ama.
Siyah şapkam var da abi Türk yazılı değil de e, şey. Ha, onun anlamı arabaların arkasında yazılıyor ya. Onun çok güzel bir anlamı var. Türkçe güzel bir anlamı var. Gök Türkçe. Aynen. Acaba kolyemden mi bahsediyor ki? Ha, kolyemden bahsediyorsan Ay Yıldız Osmanlı Turası, şöyle gösterebilirim. Osmanlı Turası, Ay Yıldız ve Bozkurt. Ben en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ha, siyah şapkam tabii. Nerede benim siyah şapkam? Ben bir de bir şey söyleyeyim mi? Her canlı yayında da şapka değiştireceğim, biliyor musun? Bizim bir zamanında ismini anmak istemiyorum ama e, arkadaşlar bol bol yorum yazın ha. Siz bizi yalnız bırakmayın. Kalp atın. Kalp atın. Kalp atın. Beğeni yapın. Videolarımızı izleyin arkadaşlar. Bak gerçekten sizlere çok güzel şeyler öneriyorum. Allah var yukarıda. Hiç kimseden para istemiyorum ki herkese de güzel şeyler yönlendiriyorum yani. Ya söyleme sahipleri, adamın birisi vardı. Her canlı yayınında şey takardı, şapka takardı, tamam mı? İşte hep sürekli şapka şeyi yapardı. Ya şapkayı seviyorum, yakışıyor. Ama hani e, şapkayı takmamın sebebi şu. E, gerçekten gündüzleri kuş uçuruyorum. İnan kafama güneş geçiyor. Zor bir anlar yaşadım. Sıkıntılar yaşadım. Ama bunu hiçbir şekilde camiye anlatmadım. Kayna diyor bu iyi mi? İyi iyi. Yani zor anlar yaşadım, sıkıntılar yaşadım ama e, her zaman ayakta durdum. Şükürler olsun, Allah'ıma hamdolsun. Kimseye şimdiye kadar kötü bir kuş vermedim. Kimseye kötü bir şey yapmadım. Kimsenin arkasında ileri geri konuşmadım. Kimseye bir güne kadar hakaret etmedim. Ha, bu camiada sevilen bir insanların arasındayım ama gerçekten bu camiada da çok sinir olduğum, çok kızdığım o kadar insanlar var ki bazen susuyorum. Hani derler ya, al önüne şapkanı koy. Kimse seni umursamasın ya da sen de kimseyi umursama. Kimseyi kafana takma. Ha şu şu. Benim siyah şapkam tabii yakışıyor bize ya. Bunu böyle takıyorum böyle çinçili. Adanalılar gibi, zaten aslen Tarsus Mersinliyim de. Şimdi oldu mu? Şimdi olduysa kalpleri görelim abi. Kalp atın kalp. Paso kalp atın bana. Yani ne diyorsunuz arkadaşlar? Bunu yapalım mı?
Ne yazmış? Mesela şapka değil de şapka ile millete verdiğin mesaj önemli. Ee, dost düşman bilsin, ülkede nereden geldiğini unutmayan senin gibi milyonlarca delikanlı var. Eyvallah abi, cansın. Teşekkür ederim canım abim benim. Bana ya uyarsın canım yazmış. Harika oldu. Vay toprağım yazmış Eren. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar, tabii ki delikanlılık insanın şapkasında değildir. Affedersin fiziğinde, kalıbında da değildir. Önemli olan en güzel delikanlılık adamın bileğiyle kalbidir. Yani bana göre öyledir. Nasıl istersen öyle yap abi, sıkıntı yok. Ben ilk başladığımdan beri takip ediyorum. Videolarını izliyorum. Çok teşekkür ettim. Sağ olasın Bozkurt kardeşim. Allah razı olsun. Eren yazmış la kaynatıyor la bu Poyraz kardeş yazmış. Eren bana hiç yabancı gelmedi. Acayip yabancı gelmedi. Ama abone olduysa çok teşekkür ediyorum tatlım. Sağ ol. Yani anlatmak istediğim konu bu arkadaşlar. Zaten ilerleyen zamanlarda şu YouTube kanalımızı birazcık geliştirirsek, abone olursak, işte izleyicimizi ulaşırsak, Lahana Cansın yazmış. Ee, eğer ki bu canlı yayınımızı geliştirirsek, eyvallah sağ olasın. Eyvallah kardeşim, teşekkür ettim, sağ ol. Cansın. Ee, canlı yayınımızı geliştirirsek, YouTube kanalımızı geliştirirsek Allah'ın izniyle e, güzel bir yerlere varacağız arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Yaparız, yapmayız değil. Yani hepiniz abone olun, kalp atın, beğeni yapın. Hani videolarımızı takip edin, izleyin. Yani bunlar bizim yararımıza değil arkadaşlar. Benim mesela şu anda YouTube kanalım paralı bir kanal açıldı. Ha, paralı kanala açıldı ama e, ben kendim aktif hale vurmuyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani sürekli gidip video çekmem lazımmış. İşte ne bileyim insanlara tanıtmam lazımmış. İşte ne bileyim şu şu lazımmış ya da ne bileyim projektör yok. Abi biz film çekmiyoruz. Yani ben onları yapamam işin açığı. Çünkü ben kuş mu uçurayım? Kuş mu göndereyim? Yani benim işim bu. Ya ben terasa on tane tavuk koydum, on tane tavuğa zor bakamadım. Pardon, elli tane tavuk koydum. Tavuklara zor bakamadım. Yani ne koyarsam koyayım. Abi bugün saksı bile koydum. Saksıların hepsini aldım. Niye? Abi kuşçu adam e, bana göre e, yani kuştan başka bir hayvan besleyesi de gelmiyor yani şahsen. Ha, köpek olur, köpeğin önüne atarsın, ekmeğini atarsın, etini atarsın, beslersin ama kuş öyle değil abi. Yavruyu büyüttün mü? Yavru forluktan düştü mü? Yavru yeme gitti mi? Onu yaptı mı? Şunu yaptı mı? Hep bunları yaşatır.
Evet, kuş camiası anlatın bakalım. Efendim canım. Efendim Eren'im. Vallahi arkadaşlar videomuzu izleyin. Canlı yayınlarımıza artık başladık. Ufak tefek ufak tefek. Yani şu paylaşımlarımızı yapın. WhatsApp, e, YouTube kanalından bak sağ taraftan üçgen butonundan. Abi vallahi şu anda herkes hediye kuş istiyor ama ben size şunu söyleyeyim. Güzel bir şey yaptım. Bak ön çıkartmalı videosunu kaydet. Bu ne oluyor? Kaydediyor mu şimdi bu? Ön çıkalım beş dakikasına kadar. He, beş dakikasına kadar kaydediyormuş. Güzel. Vallahi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, paylaşımı yapın. YouTube kanalını geliştirelim. Hep beraber geliştirelim. Elimizden geldiği kadarıyla anlatalım. Millet de bizi görsün, bilsin, duysun. Ama ee, şunu söyleyeyim. Eğer ki hediye kuşlara eyvallah sağ olasın. Cemil cümlemize var etsin ustam. Teşekkür ederim. Şunu yapalım. Ee, mesela atıyorum dediğim gibi otuz kişi bizim canlı yayınımızı izliyorsa birden otuza kadar bir numara bulun. Onu yazalım. Her gün canlı yayınımız artar. Ben ona inanıyorum. YouTube'dan canlı yayınımız artacağına inanıyorum. Elinizden geldiği kadarıyla paylaşımlarınızı yapın. Bir kişiye nasip olsun. Her gün bir tane bir dişi ya da bir erkek nasip olsun abi. Paylaşım yaparsanız, beğeni yaparsanız, bizleri izlerseniz, özellikle benim canlı yayınıma destek veren insanlar bizlere bunu yardımcı olursa, ha o insanlar, ben açık ve netini söylüyorum. Ee, şöyle bir laf vardır, kesinlikle yanlış anlamayın. Her şey köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek değil. Gerçekten söylüyorum. Ben bunu insanlarda çözdüm. Benim bundan sonra canlı yayınımı paylaşım yapıp da bizim canlı yayınlarımıza katılıp bizlere destek yapan insanlar gerçekten bizim için çok ayrı bir yeri var. Bak ben onu söylüyorum artık. Ne yazmış? Selamünaleyküm kardeşim. Seni hiç tanımam ama Facebook'ta arkadaşız. Ee, doğal ne? Doğallığını seviyorum. Facebook'ta arkadaşız. Doğallığını seviyorum. Temiz kalplisin. Eskiden canlıda türkü de söylerdin. Ne yazmış? Eskiden canlıda türkü de söylerdin. Çok doğalsın. Allah her şeyin en güzelini nasip etsin. Abi Cemil cümlemize. Allah bizlere her şeyin en güzelini, en iyisini nasip etsin. Tabii önceden şarkı söylüyordum. Ahmet Kaya, ondan sonra Neşet Ertaş.
RTÜK eşten yasak geldi.
He, e, koronavirüsü olduğundan dolayı söyleyemedik artık. Sesimizi de kaybettik. Biraz da hastayız. Güzel şarkılarımız da oluyordu. Arkadaşlar canlı yayınımızı siz paylaşım yaparsanız biz bu saatten sonra her şey yaparız. Gerek türkü söyleriz. Benim öyle çok ünlü arkadaşlarım vardır ha. Onu da söyleyeyim size yani.
Eyvallah Coşkun Aydın, baş tacısın. Sen zaten benim bir numaralısın. Sen zaten bir numaralısın vallahi. Şu YouTube'da seni yıldız şey anketine koyacağım. Bundan sonra noktacımı da Coşkun, <laughs> Coşkun abiyi yaptıracağım. Bundan sonra noktacım sen olacaksın. Coşkun Türk bayraklarıyla. Şey Ersin'in bir tane neydi o? Ee, Neşet Ertaş'tan neydi ya? Bir tane şarkıya girerken bir müziği vardı ya, adamın sesi güzeldi. İşle bir Nazlı. Başı nasıldı onun?
Hangi şarkıdan bahsediyorsun?
İşle bir nazlı, gönlüm hep seni arıyor.
Gönlüm hepsi.
Neredesin sen? Tatlı dilli, güler yüzlü, ey ceylan gözlü. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Abi, güzel, güzel bir şarkıydı.
Kumesteyim. <laughs>
Güzel bir üstattı.
Hmm.
Aynen. <laughs> Ee, çok sevdiğimiz bir şarkı tabii ki. Büyük bir üstad Neşet Ertaş.
Dayım.
Dayımız olur. Benim aslında hanım Kırşehir Kamanlı ha, onu da söyleyeyim. Tam tehlikeliler. Kamanlar hepsi tehlikeli. <laughs> Aşiret gibiler valla. Bir kavga oldukları zaman öyle üç beş kişi değil ha. Top, top, tüfek, tarak ne varsa her şeyle giderler valla.
Pompalı. Pompalı.
<laughs> Neyse arkadaşlar, muhabbetimiz güzel. Torgay Bey, e, abi benim aslen memleketim Tarsus Mersin. Adana'da yetişmeyim. Yani yarı Adanalıyık. Allah'ın adamıyık ama Ankaralıyız. Burası Ankara.
En kere en kere.
Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim. Gerçekten güzel insanlarsınız. Bizi canlı yayınlarda yalnız bırakmıyorsunuz.
Eyvallah. Eyvallah.
Nereye tırmanıyorsun oğlum sen ya?
Aynen Mehmet ne yazmış? Bunun memleketi karışık. Yarı Kırşehirli, yarı Antalyalı, yarı. <laughs> Mehmet seviyorum seni gerçekten. Özledim kardeşim seni.
Ben Antalyalıyım. Kırşehirli değilim.
Ee, aslen tabii ki benim eşim Kırşehirlidir ama Antalya'da yaşıyor.
Ben Tarsusluyum.
Ee,
Ben Tarsusluyum.
e, Tolga Bey öyle bir şey söylediniz ki e, şapkadaki yazan e, yazıyı dövme yaptırmak istiyor musunuz? E, valla bir çocuğum var. Oğlum var. Şöyle göstereyim.
İkincisi bak bir de tesbih çekiyor bak ya. Ha nerede benim tesbih? Bak bir de kehribar çekiyor ha, bak elindeki de ki.
He? Kehribar. Kehribar değil, sarı var. Benim sarı kehribar çekiyorum.
Eyvallah.
Oraya niye çıktın?
Eğer bir kızım olursa işte dediğim gibi şuraya bir ismini yazacağım şu boş yere.
Hı.
Şimdi bura dolu, bura dolu, bura dolu, omuz dolu, omuz, öbür taraf dolu. Şuradaki dolu, göğüs dolu. Yani dövme var, bende yok değil. Hani ben hayvanları sevdiğim için. Bu da benim tesbihim.
Burada benim.
Ateş kehribar. Bu da oğlumun kehribarı. Bin gazazedeli.
Ha.
Bu orijinal ateş kehribarı.
Ama iki çakma.
Bunu bir güzel bir yerden aldık. Kaf diledik diyelim size. Eski mahallemizden.
Baba kulaklık getirsene bak. Kulaklık getirsene.
Yani arkadaşlar inanın size yani bizim muhabbetimiz böyle olacak. Allah herkese uzun ömürler versin. Allah herkese çoluğuna çocuğuna bakmayı nasip eylesin. Allah her şeyden öncesi Aleykümselam Ali Osman Erol. Neredesiniz siz ya?
Bir çakma bana kalsın.
Neredesiniz abi?
Tamamen tamamen.
Şu canlı yayınlarda bir paylaşım yapın ya. Muhabbetin gırgırı var burada. Muhabbetin kralı var. Ha? Allah sizleri bizim başımızdan kesinlikle eksik etmesin. Allah bu kuş camiasından yani diyeceğimiz şu ki kurban olduğum Allah şu camiada bizi kesinlikle yalnız bırakmasın. Biz bu kuş camiası olarak birbirimize sahip çıkalım. Birbirimizi koruyalım, birbirimizi kollayalım. Birbirimize değer verelim, birbirimize emek verelim. Birbirimize destek olalım.
Pardon.
Elimizden geldiği kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışalım. Ama e, yazma ha. Ama
Yazmıyor.
ha, yayınımız gitti geldi. Bizim oğlan yine yaramazlık peşinde. Bir üstte bir alta çıkıyor. Yayın geldi mi? Yayın iyi mi Tuğba? Kesinti yapmıyor değil mi? Aynen. Şuradan bari beğeniye tıkla. Vallahi kardeşim bende bir tane tesbih var. Hani bu tesbihin de biraz manevi mi maddi bir değeri var. Başka bir tesbih olursa hediye ederim.
Abi. Sarı kehribar değil mi?
Arkadaşlar dediğimiz gibi canlı yayınlarımızı paylaşım yaparsanız YouTube kanalımızı geliştirirsek elimizden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı oluruz. Destek de oluruz. Hayvanlarla ilgili bir sıkıntınız varsa söyleyebilirsiniz. Problem varsa söyleyebilirsiniz. Hani benim kuşumda şu hastalık var ya da şöyle bir sıkıntım var ya da böyle bir problemim var. Eyvallah, sağ olasın. Abi cümleten görüşmek üzere. Fazla uzun tutmayacağım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Paylaşımınızı yapmayı unutmayın.
Ne yazmış? Ustam beyazlar süper. Yerim olsa fiyat ne olsa vereceğim. YouTube video atarsan on dakikadan kısa olmasın. Aynen dediğin doğru. İki kanat iki kuyruk. Güvercin sen de YouTuber'cusun biliyorum. Ee, se- selametle kardeşim, görüşmek üzere. Allah razı olsun Torgay Bey. Teşekkür ettim kardeşim. Allah herkese işini gücünü rast getirsin. Ee, Ali Osman Erol abim ne yazmış? Usta beyazların süper. Yerim olsa fiyat ne olsa vereceğim. Ee, Ali Osman kardeşim teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tabii ki ben beyaz konumunda çok hassasım. Beyaz takkalı ve düz konumunda çok, yani düz kadar değil ama gerçekten takkalının son noktasını bulurum. Benim beyaz takkalımın üstüne iyi beyaz olan arkadaşlar da bana ulaşabilir. Ben telefon numaramı da vereyim. Ee, şuradan mı yazıyordum ya ben? Ben niye yorum yapamıyorum? Herkes yorum yapıyor, ben yorum yapamıyorum Allah.
Söyle. Normal siyah.
Canlı şeyleri göster. Aslında benim bir yorum yap yapma gibi bir şeyim olması lazım ama yapamıyorum. En iyi sohbet mesela olsam spam gibi bazı mesajları göstermeyebilir. Canlı yayın sohbetine tıklıyoruz değil mi? En iyi sohbet oradan görünüyor. Ya ben yorum yapamadığım için kapattıktan sonra ya da söyleyebilirim. beş yüz kırk bir dört yüz otuz iki on iki doksan beş. Valla Osman Ustam, eğer yerin yurdu yoksa yani senin için bir şeyler yapabilirsek. Valla Osman abi anlamadım. Eyvallah sağ olasın. İki kanat iki kuyruk, sağ ol kardeşim. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Sana da hayırlı işler, bol kazançlar versin Rabbim. Ee, valla Osman abi eğer bana ulaşmak istiyorsan zaten YouTube'dan da yazabilirsin ya. Yani ha, şuradan mı yazıyordum ya? Yok buradan yazamıyordum. Cümleten Allah'a emanetsin. Eren hoş görüşürüz kardeşim benim. İyi geceler kardeşim. Hayırlı akşamların olsun. Cümleten görüşmek üzere. Osman abi dediğim gibi YouTube'dan da yazıp bana ulaşabilirsin. Ee, Facebook'tan da ulaşabilirsin. Mehmet Kara yazdığın zaman zaten çıkar. Yani elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olurum abi. Beyazlarım tabii ki biraz pahalı kuşlar ama elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olurum. Cümleten görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Allah'a emanetsiniz.
Sen